Herkese merhaba. Bugünkü videoyu hemen az önceki yorumları okuyarak başlatmak istedim. Çünkü birazcık orada haksızlığa uğradığımı hissettim. Şimdi uzun zamandır burada videolar yüklüyorum. Her anıma hayatımda belli noktalarda şahit oldunuz. Beni az çok eskiden beri tanıyanlar biliyor. Yeni gelenler de tabii tanımaya çalışıyor. Anlayacaktır zaten zamanla. Şimdi biz geçen gün konu ne? Geçtiğimiz akşam anneme misafir geldi 25 kişilik. Biz hep beraber akrabalarımız bir aradaydık. 3 tane masa kuruldu falan. Neden ben anneme yardım etmemişim o gün? Bununla ilgili o kadar çok yorum geldi ve yorumlar beğeni aldı ki hemen bir açıklama ihtiyacı yapmak hissettim. Çünkü sorumlu hissettim. Kendimi yanlış tanımanızı istemedim. Beni yanlış tanımanızı istemedim. Onun dışında hani takip etmeyi bırakmak isteyenler oldu. Bunlar problem değil. Tabii ki hani isteyen izler, istemeyen izlemez. Ben onlar için söylemiyorum. Ama ben öyle biri değilim. Çorba, çorbanın yanında pilav, et, onun yanında bir de salata. Bir de pide yaptırıyoruz, söylemesi ayıp olmasın. Kıymalı pide. O bizim çorbayla o zaten doyuruyor. Biz o yüzden anlaşıyoruz. Çok fazla çeşit yapmadan herkes her gittiğimizde bu çeşitleri yapıyor. Annem pilavı kendi kafasına göre yapıyor. Büyük yapacaktı zaten. Diğer yemekleri de aynı şekilde. Benim annem bir de iş yaparken ayağının altında zaten kimse istemiyor. Zaten yardımımızı istemedi. Ben hallederim dedi. Sonrasına bakarsınız dedi. Ben de aynı şey. Ben de onun dediğini uyguladım. Zaten birazdan annemin yanına da çıkacağım. Annemi de sizinle konuşturacağım. Hani o kendisi de söyler bunu. O sebeple ben de yanına yardıma çıkmadım ama işi bitti. Yani mutfaktan annem çıktı, yemekleri yaptı. Ne masayı hazırladı, ne misafirlere tabaklarına servis yaptı, ne de yemek bitti, masaları topladı, bulaşıkları makineye dizdi, ne tencereleri yıkadı. Annem onu kendi tercih etti ve sağlığı yerinde. Kendisi daha hani kendine düşkün hissetmiyor. Hani bir hastalığı olsa ben zaten elimden geleni yaparım. Zaten o da ister, yardım ister. Ama biz hiç oturmamışız. Ben o gün akşam hiç oturmamışım. Masada oturup yemek yememişim. Sürekli hizmet etmişim kardeşimle beraber. Yani bunun üzerine tutup da yemeğe niye yardıma çıkmadın diye bana söylediğinizde biraz üzüldüm. Sizin gözünüzde öyle gözüktüğüme üzüldüm. Az önce bir yorumda demiş ki biriniz, madem bu kadar misafir seviyorsun sen niye hiç misafir çağırmıyorsun demişsiniz. Arkadaşlarım, iki tane küçük çocuğumla ben bir videoyu yeri geliyor zor çıkarıyorum. Çocuklarımın hala biri 3,5, biri 6 yaşında ve ben ekransız büyütüyorum. Ben bunu ön plana çıkarmak istemiyorum. Ben böyle böyle yapıyorum işte diye kendimle ilgili bir şeyler ön plana çıkarmak istemiyorum. Ama çok zorlanıyorum. Bunu yeri geliyor ara ara hep söylemeye çalışıyorum. Gerçekten aşırı yıpranıyorum. Çok da artık dertlenmiyorum çünkü hep aynı şeyleri konuşmuş oluyorum belli bir süre sonra. Ama ben de bu düzenin içinde bir şekilde hem evimi temiz tutmaya çalışıyorum, hem çocuklarımın gönlünce olmaya çalışıyorum, hem eşime yemek yapıyorum, istediği yemekleri yapmaya çalışıyorum. Evimin içinde bir düzen içerisindeyim.
Ve bunun içerisinde misafir çağırdığımda yıpranıyorum, aşırı yıpranıyorum. Ben de çok istiyorum. Hatta hep konuşuyoruz kuzenlerime, hani gelin toplanalım beraber, işte bir ara öyle bir şey yapalım diyoruz ama demek ki hala uygun ortam oluşmadı. Yani bir günümü hiç böyle kesmeden kamerayla şuraya koyup da sabahtan akşama size göstersem beni anlayacaksınız. Ben evde oturup da telefonda vakit geçirmiyorum. Ben yukarı anneme yardıma çıkmayıp da burada oturup keyif yapmadım ki. Ben burada yine kendi işlerimi yaptım. Çünkü ben de kendime iş çıkartıyorum. İşim bitmiyor ve temizlik gerçekten bitmiyor. Temizliğin hani sonu yok. Temizledikçe temizleyecek yer buluyorsunuz. Ben bu konuda eskiden bu kadar dikkatli değildim ama şimdi ister istemez fark ediyorum, görüyorum, daha temiz olsun istiyorum. Uğraşıyorum bir şeyler için. Aynı yaptığım şeyleri size göstermiyorum. Değişik yaptığım, temizlediğim yerleri size göstermeye çalışıyorum. Evet, çok istiyorum misafir çağırmak ama onun da bir zamanı var. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Ben kendimi hazır hissettiğimde, çocukların da böyle iyi olduğu bir süreci yakaladığımda misafir çağırıyorum. Zaten arkadaşını çağırmıştım, İpek'in arkadaşını. Şimdi kuzenlerimi çağırmayı çok istiyorum. Uygun bir ortam ayarlamaya çalışacağım. Bu kadar. Yani orada da o gönüllü olarak hani çağırmadığım bir şey değil. Uygun şartlarım olmadığı için. Şimdi yorumlarda daha gelecek muhtemelen. Üzülüp kafaya takma olarak değil de tabii ki burası hani YouTube. Söyleyen hiç kimseye de kızmıyorum. Bunu şöyle düşünün. Gerçekten buradan bir komşum da bana gelip kız annene niye yardıma çıkmadın diyebilirdi. Ona da aynı şeyi açıklamayı yapardım. Ona da öyle söylerdim. Ben sonrasında üstüme düşeni yaptım. Öncesinde yapacak bir şeyim yoktu. Şimdi işlerime devam edeceğim. Bugün artık bahar temizliği devam ediyor. Bahar temizliği oldu bizim bayram temizliği. Çünkü bayrama az kaldı. Ben mutfağa geçmeden önce çocuk odasını dip köşeye baştan aşağı perdesiyle beraber yıkamak istiyorum. Salon kısmını halletmiştim. Sırada araya zaman girmeden çocuk odasını halledeyim bugün. Her yeri bir havalansın. Perdeleri, camları, halısı silinsin. Nevresimler değişsin. Bezleyemedik de yer kalmasın istiyorum. Örümcekler olmuş olabilir. Duvarlarına kadar silmek istiyorum. Hiç vakit kaybetmiyorum. Kalkıyorum. Hepinize işlerinizde kolaylıklar diliyorum. Sabırlar diliyorum. Allah yardımcımız olsun hepimizin. Gidiyorum.
Evet, şimdi bu kadar sohbetin üzerine terapi niyetine böyle güzel bir temizlik videosu izleyelim. Benim için temizlerken de öyle oldu. Elemi derdi bu odada bıraktım, temizledim, gitti. Öyle söyleyeyim. İnşallah siz de keyifle izlersiniz. Çocuk odasını temizleyeceğim detaylı bir şekilde. Önce halısına karbonat döktüm. Onu bekletirken perdeleri yıkıyordum. O arada bir temizlik suyu hazırlayacağım. İnternette izlemiştim. Arap suyunu mikserle çırpıyorlar ve bir köpük haline getiriyorlar. Bunu denemeyi çok istiyordum. Çünkü ben köpürtmek için bayağı uğraşıyordum. Daha pratik bir yöntem olacak benim için.
Benim izlediğim videoda direkt temizlik kovasının içinde çırpıyorlardı. O benim gönlüme çok razı gelmedi. Hani mikseri o kovaya sokmak istemedim. Her ne kadar ilaçlamış olsam da hijyenik gelmedi. Ben başka bir kovanın, yani mutfak kabının içinde Arap sabunla suyu çırpıp köpük yapıp bu suyun içine öyle katayım diye düşündüm. Umarım aynı köpüğü verir. Nane yağım vardı. Ben bunun kokusunu çok seviyorum. Çok doğal bir kokusu var. Ferah bir kokusu var. İçerisine nane yağı damlatayım. Arap sabununun o kokusunu kırmış olur. Şöyle bir karışım oldu. Arap sabunu da kolay kolay köpürmüyor. Mikser bence mantıklı bir fikir. Bakalım ne kadar köpürecek.
Ne kadar köpürdü görüyorsunuz siz de. Güzel bir yöntemmiş. Suyum da köpüklü oldu ve bunun köpüğü çok işe yaradı. Leke çıkarırken genelde beze köpüğünden aldım. Onunla beraber de sildiğimde sanki daha kolay çıktı lekeler. O yüzden aklınızda bulunsun. Köpüğü bu şekilde oluşturabilirsiniz. İsterseniz mikserle bir kapta çırparak. Şimdi gitsin lekeler. Halımda, çocuk odasının halısında küçük küçük yere dökülmüş bir şeyler vardı. Birazdan leke leke de göstereceğim. Nasıl güzelce silindi, temizlendi. Hiçbir şey kalmadı. Siz de göreceksiniz. Sonra balkona asıp orada da havalandırdıktan sonra mis gibi olacak. Yazın daha havanın sıcak olduğu bir gün belki bahçede yıkarım suyla. Bunlar leke tutmayan pamuklu o kalın halılar gibi olmadığı için temizliği çok kolay oluyor. O yüzden bunları tercih ettim ben de. Böylece işlerimi hallediyorum. Dünkü video ile ilgili yorumlarınızda da aslında şöyle bir öz eleştiri yaptım. Ben videoda hiç dememişim ki annem hazırlıkları yaptı, biz sonrasını hallettik dememişim. Onları da bilmediğiniz için sizin de öyle düşünmenize kendi çapımda hak veriyorum. Yani olabilir, öyle geçebilir aklınızdan. Benim söylemem gerekirdi ama ben sizin o noktaya takılacağınızı hiç düşünemedim. O yüzden açıklama yapmadım. O da benim dikkatimden kaçmış diyelim. Neyse ki umarım beni artık anlamışsınızdır. Videonun sonunda da annemi göreceksiniz. O da gerekeni size söyleyecek. Böylelikle birbirimizi daha yakından tanıma fırsatımız oldu. Ben sizin neleri bekleyeceğinizi anladım. Siz de benim neleri yapıp neleri yapmayacağımı az çok daha yakından tanımış oldunuz. Bu aramızdaki şeyi de olumlu bir tarafa çevirebiliyoruz. Ne güzel ki.
Tabii ki her zaman her şey hep güzel gidecek diye bir şey yok. Hayat da böyle. Bir işte çalışırken de her zaman iyi gitmiyor. İnsanların olduğu her yerde farklı bakış açıları, farklı yorumlar olabiliyor. Önemli olan bence bu farklılıklara yaklaşımımız, onları nasıl değerlendirdiğimiz. Ben anlayışla karşıladım. Sadece size çok değer verdiğim için yanlış anlaşıldığıma üzüldüm. Eğer ben size hiç değer vermesem ya da önemsemiyor olsaydım hiç okur geçerdim ya da silerdim bütün olumsuz yorumları. Ama ben sayfamda bugüne kadar hiçbir olumsuz yorumu silmedim. İnanın bana, size çok samimi söylüyorum. Çünkü onlar da benim bir parçam. Onlar da herkes kendini yansıtıyor. Siz bana yazmışsınız ama hiç üslubunuzda en ufak bir kabalık yok. O kadar güzel söylemişsiniz ki. Ben böyle şeylerden aksine çok mutlu oluyorum. Ne kadar güzel birbirimize bunları söyleyebiliyoruz diyorum. En yakın arkadaşıma hep kızdığım nokta beni eleştirmediği noktasıydı. Bana bir şeyler söyle diyordum, beni eleştir diyordum. Yani siz de bunu benim için yapıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. O yüzden teşekkür ediyorum üsluplarınız için, o kibar kibar bana söylediğiniz şeyler için. Kibar olmayacak olanlar ya da çok ön yargılı olanlar sanıyorum zaten takip etmekten çıktılar, gittiler. Bir 5-6 kişi birden bir gitti bugün gün içerisinde. Olabilir, onların bakış açısına uygun gelmemiş olabilir, ön yargılı oluyor olabilirler. Bu da onların karakteri olabilir. Bu noktada şunu göstermek istiyorum. Beni de yine yorumlarıma da verdiğim cevaplardan biliyorsunuz ki ben olumsuza hiçbir zaman olumsuzla dönen biri değilim. Ya da her şeyin en iyisini biliyorum havasıyla cevap veren biri değilim. Her şey olabilir. Yani anlayış göstermek lazım diye düşünüyorum. Ben de bazen öfkelenebiliyorum. Gerçi yorumlarda hiç öfkelendiğim olmadı, sağ olun. Hani hiç öyle ne kadar kötü üslup bile yazmış olsa bazen güldüm, geçtim. Ama sadece birbirimizi doğru tanıyalım. Benim amacım bu. Şimdi koltuğu da kaldırdım. Daha yakında kaldırmıştım. Altı ne hale gelmiş gördüğünüz gibi. Ben her temizlikte sanırım böyle olacak bundan sonra. Birazdan yine bir şekil değişikliği yapacağım odada. Güçlüyüz yani, biz de güçlüyüz. Biz kadınlar, sırtında hep küfe taşıyan eski kadınların görüntüleri kaldı aklımda. Örneğin ben küçükken çok vardı yaşlı yaşlı teyzelerin sırtında küfe olurdu. İçi ağzına kadar dolu olup bahçelerinden onları evlerine taşırlardı ya da evlerinden bahçelerine taşırlardı. Ki o yaşta biz kadınlar da belli şeyleri yapabilecek güçte olduğumuza hep inanan biriydim. O yüzden gocunmuyorum bu ağır işlerle uğraşmaktan ya da Bir şeyleri denemeye çalışmaktan yapamadığım yerleri görüyorum. Yapamadığım ya bazı şeyleri yapamıyorum, gücüm yetmiyor. Onlarda da kim müsaitse ondan destek istiyorum. Böylelikle kendi çapımda bir düzen kurmaya çalışıyorum. Artık Lila'ya yatak alma zamanı gelmek üzere. Ben sadece çok hareket ettiği, düştüğü için korkuyorum. Onu da internette gördüm. Kenar koruma şeyleri var. Paravan gibi bir şeyleri var. Öyle bir şey eklenebiliyormuş. Artık o yatak hani sağa sola dönerken kafası değiyor. Beni huzursuz ediyor. İlk fırsatta ona baza alacağım. Onun da yerini ayarlamaya çalışıyorum. Hani iki baza gelse odanın şekli nasıl olur diye bir ön hazırlık. Çünkü onun yatağının olduğu yere de bazasını koyacağım. Böylelikle iki baza olduğunda da kapının açılmamasından korkuyordum. Az önce onu test ettim. Kapı açılıyormuş. Çok sevindim. Hiçbir sorun yok odanın düzeni konusunda. Ve tabii ki sırada cam var. Mis gibi olsun her yer. Yağmur yağdıktan sonra yine çamurlanmıştı. Ben de hemen bekletmeden aradan çıkartıp siliyorum. Önce ıslak bir bezle tozunu aldım. Sonra evde bu cam sil deterjanı uzun zamandır var. Farklı şeylerle temizlediğim için o da kalmış. Ben de dedim ki artık bunu tüketeyim. Madem kullanmayacaksam da bir daha almayayım ama bitsin istedim. O yüzden bu sefer cam sille siliyorum ve evde olan bu taşınma kağıtlarını değerlendiriyorum. O da gazete gibi hani içinde toz olmadığı için çok da güzel siliyor. Aslında gazete de güzel siliyor. Ben camın, annem hep gazeteyle silerdi. Belki hala gazeteyle siliyor. Güzel temizlediğini düşünüyorum. Şimdi birçok bez çıkmış ama gazete de uygun iş görüyor. Ben de bu sefer böyle temizledim.
Camlarım mis gibi oldu. Çerçevesi her yeri parladı. Güzelce sildim. Buradaki perdem de temiz. Tül perdesi de yıkanıyor. Buraya fon perdeleri asmak istiyorum aslında, o pembe fonları. Olmadı bir deneyeyim bakalım.
Fon perdelerimi takacağım ama bizden önce burada store varmış. Perdenin orta yerinde store perde yuvası var. O yüzden önce onları sökmem lazım. Onun için merdiven getirmem lazım.
Perdelerinin düzeninde bir değişiklik yapmak istiyordum. O fon perdeleri salona uyduramadım geçen, biliyorsunuz. Koltuk altlarına da koymak istemedim açıkçası. Yatak odasında da öbürküler güzel oldu. Çocuk odasının perde takımıydı o. İkisi beraberdi bir önceki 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 evimizde. Ben de yine çocuk odasına koymayı uygun gördüm. İpek'in yatak başlığıyla da çok uyumlu. Odayla bir bütünlük sağlayacak. Tarzları çok farklı olmadığı için böyle kullanıyorum. Sonunda benim içime sindi. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum odanın yeni düzeni hakkında. Ve bu tatlı kız, karnında 3-4 tane belki bebeği var. Biz de onları bekliyoruz. <laughs> Bir an önce gelsin de sevelim diye. Ben bu mopla normalde bunu yer silmek için almıştım. Yine yer silmede kullanıyorum. Bir tane daha yedek bezi var. Bu sefer dedim ki ben bununla çok güzel örümcekleri temizleyebilirim diye düşündüm. Ve inanın o kadar güzel bir temizlik oldu ki. Ben perde asarken oranın dibinde örümcekleri görünce anladım yani sık sık buraların da silinmesi gerektiğini tavanının. O yüzden o mopu o şekilde kullanarak bütün örümceklerden kurtulmuş oldu. Tavan da tertemiz oldu. Sonra da zeminin böyle güzelce sildikten sonra artık son aşamalara geliyorum. Tülünün çıkmasını bekliyordum. Tülünü takıp yere halısını da serip odanın temizliğini tamamlayacağım. Lila ufak bir rahatsızlık atlatıyor. Birazcık böyle gözleri çapaklanıyor. Ateşi bazen geceleri çıkıyor, çıkmıyor. Bir böyle üzerinde yorgunluk, keyifsizlik var. Bir yandan onu takip ediyorum, onunla ilgileniyorum. İpek atlattı çok şükür, çok fazla ilerlemeden. Çok salgın var, dikkat edin. İnşallah hani sizin ağır geçmiyordur. Geçenlere de geçmiş olsun diyorum. Allah tez zamanda şifa versin hepsine inşallah, hepinize.
Bu şeffaf kovaları özellikle almıştım. Kirli suyu görmenin beni mutlu ettiğini fark ettim. O yüzden bir de değiştirmesi çok kolay. Büyük kovayı dökmesi, doldurması, beklemesi derken zaman alıyor. Bunu döküyorsun, yeni hazırlıyorsun, döküyorsun, yeni hazırlıyorsun. Ne taşıması zor, ne işte dökmesi, doldurması zor. O yüzden çok tavsiye ediyorum. Ben çok sevdim kullanmayı. Bugün kaçıncı suyum bilmiyorum. Hani hepsi için ayrı su hazırladım. Yer için, cam için işte ya da toz almak için. Artık son aşama benim için toz alma. Yeni bir su oluşturdum. İçine de birazcık sirke döktüm ve gerekli yerlerin tozunu alıyorum. Gördüğüm işte silinebilecek yerlerin. Ve nevresimleri de yenileme zamanı. Nevresimleri şimdi hepsini değiştireceğim. Üzerine tertemiz yenilerini sereceğim. Gece çok büyük huzurla uyuyacak çocuklarım bu odada. Her şey tertemiz olacak. Camı da iyice açtım. Herhangi bir hani havalandırma sorunu olmasın. Perdeleri ıslak asmıştım çünkü. Rutubet yapmasın diye iyice kurudu akşama kadar. Hava da çok güzeldi. Lila da bana yardım etmek istiyor bu aralar hep iş yaparken. Bir şeylerin ucundan tutmak istiyor. Bayılıyorum onun bu hallerine. Ben de elimden geldiği kadar ona öğretmeye, göstermeye çalışıyorum. Teşvik ediyorum. Bu arada dün kandildi. Ben videoları düzenlerken bazen gerçekten günleri takip edemiyorum. Çünkü sabah çok erken saatte kalktığım için hangi gün hangi gün yakalayamayabiliyorum. Kusuruma bakmayın, kutlayamamışım. Allah hayırlı kandiller, geçmiş kandiliniz mübarek olsun. Allah hepimizin ettiği duaları, tuttuğu oruçları, kıldığı namazları o hayırlı gecede kabul etsin inşallah. Öyle, onu da yeri gelmişken söyleyeyim istedim. Çok güzel bir aydı Ramazan. Sonuna çok yaklaştık. Çok çabuk geçiyor. Güzel şeyler çabuk bitermiş. Ramazan'da hep her sene benim için öyle oluyor. Artık hasretle seneyeki Ramazan'ı bekleyeceğiz. Bu arada da artık benim temizliğim de bitmek üzereydi. Eşyalar yeni yerlerini buldu. Halıyı da serdim. Orada da İpek yardımcı oldu sağ olsun güzel kızım. Hiçbir şey kalmadı. Çekmecelerin içi de çok düzenliydi. Onları da zaten gereken düzenlemeyi yapmıştım. Sadece çamaşırlar kaldı. Çamaşırları yıkayacağım. Başka da bu oda için bir işim kalmıyor böyle.
Videonun sonuna gelmek üzereyiz. Annemle birazdan sohbetimizi göstereceğim. Baştan söyleyeyim, çok heyecanlıydı annem. Belli etti mi etmedi mi bilmiyorum ama böyle biliyor çünkü az çok o yorumları çok sıkı takip ediyor. Sizleri de az çok tanıyor. O yüzden başta çok heyecanlandı, kaygılandı. Hani yanlış bir şey söyler miyim, olur mu, hani yanlış anlaşılır mıyım diye ama anne dedim çıkalım, ne olacak, hani bizi tanıyorlar dedim. Biz kendi aramızda konuşalım. En azından açıklamasını yapmış oluruz. Hem seni görmüş olurlar dedim. O da kabul etti sağ olsun. Onu göstereceğim şimdi birazdan.
<clears throat> Anne bak şimdi sana bir tane yorum okuyacağım.
Hmm.
Başını okumuyorum da sonunda, yani sonuna doğru bize de Ramazan misafir hazırlığı çekerdiniz. Anneniz çok tatlı, becerikli biri. Onun sohbetini çekerdiniz. Hem farklı bir içerik olurdu ya da en azından tatlıyı siz yapabilirdiniz bence. Sizin gibi naif düşünceli birinin böyle yansıması hoş olmamış. Yine de teyzemin ellerinden öperim. Kaç sofra kurmuş. Ellerinize sağlık yorumu gelmiş bir tane. Bir tane daha okuyacağım yorum. Didemciğim ellerine sağlık. Banyo bitince eminim güzel olacak. Fakat keşke boya işini başka bir güne erteleyip annenize yardım etseydiniz. Nasıl içiniz rahat etti? O yaştaki bir insan 20 kişilik iftar hazırlıyor ve siz onun yanında yoksunuz. Bence bu hiç olmadı diye yazılmış. İsim vermiyorum ya da işte herhangi şahsa yönelik bir şey söylemiyorum da mesela böyle bir yorum 5 kişi beğenmişse en azından beğenenler için de bu yorumu okumak istedim. Annem size şimdi anlatsın.
Ama gerçekten ben yardım istemedim. Ben akşam siz yaparsınız, gündüz ben hallederim dedim yani. Ben zorlanmadım ki.
Bir de biz çok çeşit yapmıyoruz. Belli çeşit yapıyoruz.
Evet.
Çünkü o kadar yeniyor zaten. Pilav, et, çorba, pide yaptırdık.
Et pilav, çorba, salata. He, yani kolay. Ben akşam daha zor oluyor servis olayında. O yüzden akşama bıraktım onları. Ben gündüz işini hallettim. Ve sıkıntı değil yani o.
Yani işte ben de onu anlatmaya çalışıyordum aslında. Anneme biz sonrasında iş yaptırmadık ama hem servisi yaptık, masaları topladık, mutfağı topladık. Yani bir şey yoktu.
Ya akşam ben iftar saatinden sonra oturdum. Elim hiçbir şey sürmedim şimdi. İkisi de hepsi de hallettiler. Zaten yabancı değil akrabalarımız bizim onlar.
Yakın akraba yani uzaktan resmi bir ortam yoktu.
Yani kardeşim, yeğenim. He, o yüzden öyle çağırsam gelirdi zaten. Ben çocuklarla zaten yetişiyorum. Ayağımı dolaşmaya gidiyor.
Yani ekransız büyütüyorum. Alışkın değiller. Otur şimdi izlesinler diye bakıyorum ama bir şey de izlemiyorlar artık alışmadıkları için. Öyle zamanlarda ayak altı olacaktı yani.
Yani çok da uzak akraba olmadığı için yakın.
O yüzden direkt annemden böyle bir açıklamayı duyun diye.
Üzülmüş yani hani yardım etmedim diye siz de söyleyince kendi suçlu hissetmiyor.
Hiç olmayacak da bir şey. Yani hiç hayatta olmayacak bir şey.
<laughs> Yok yapar canım her şeyi eminim ben yapardı.
Yapar.
Ben istemedim.
Onu da annemden duymuş oldunuz.
Öyle size söyleyelim istedik. Bu konuyu da böyle burada kapatıyorum.
<laughs> Bence de.
Umarım anlatabilmişizdir.
Gene arada beraber oluruz. Ben çıkarım arada yanına kızımın. Bazı şeylerde.
Daha beraber su böreği falan da yapacağız.
Beraber börek, bayram ya böreğimiz var da.
Bayram geliyor. Su böreğini dediğiniz gibi yapacağım ama hani kamerayı koy, hani annenle sohbet ederken demişsiniz. Onu biz konuşuyorduk. Onu su böreğini öyle yapabiliriz. Sohbetli bir, hem nasıl yaptığını gösteririm hem de sohbetli bir video olmuş olur. Öyle yaparız.
Yok yok, gerçekten doğrusu. Ben istemedim yani. Sen işlerini hallet, ben burayı hallederim dedim. Öyle bir şey yok. <laughs>
Tamam. O zaman bu konuyu uzatmıyorum. Görüşmek üzere.